Değerli arkadaşlar, Ankara'dan merhabalar. Bu videomuzda hafta sonu itibariyle memur, işçi, tüm emekliler ve tüm mağdurlarla ilgili hükümet kanadında ve mecliste hangi gelişmeler oldu, hangi kanun teklifleri verildi, hangi düzenlemeler yürürlüğe girdi. Dolayısıyla bütün bunlarla ilgili son bilgileri sizlere vermeye çalışacağız. Elbette ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli dostlar, en çok merak edilen konulardan biri 2024 yılında mı emekli olayım, 2025 yılında mı emekli olayım? Ki bu vatandaşlarımız haklı, çünkü ne denmişti? Çalışma yapıyoruz ve çalışmayla ilgili herhangi bir ses seda maalesef ortada yok olmadığı için emekli adayları bu konuda bize çok sayıda soru yöneltmektedir. Bununla ilgili ben önceki videomda çok ayrıntılı bir paylaşım yaptığım için bu videoda onunla ilgili çok fazla konuşmayacağım. Merak eden arkadaşlarımız önceki videomuzu inceleyebilirler. Oradaki son gelişmeleri görebilirler. Ancak şunu söyleyeyim. Önceki videomda da söylediğim üzere çalışma maalesef çıkmayacak gibi yani. Çünkü çıkma ihtimali sıfır gibi bir şey oldu. Bunu daha önceden ben defalarca dile getirdim. Ayrıntıları önceki videomuzda takip edebilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, önümüzdeki hafta daha önceden de söylediğim üzere artık bütçe görüşmeleri başlıyor. Bu hafta genel bütçe yani merkezi bütçe meclise sunuldu. Haftaya salı günü itibariyle yasama çalışmaları Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından bütçenin sunumu yapılacak ve dolayısıyla bu bütçe maratonu Aralık ayına kadar devam edecek. Bunu niye anlatıyorum? Bütçe maratonu devam ederken artık sizlerle ilgili kanun teklifi gelmesini ve yasalaşmasını beklemeyin. Çünkü artık tek gündem bütçe. Evet. Peki son olarak hangi gelişmeler yaşandı diye sorarsanız biliyorsunuz en son öğretmenlik meslek kanunu vardı. Onun görüşmesi tamamlandı ve resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Öğretmenlerimize hayırlı olsun. Dolayısıyla 20 yıl hizmeti olan bütün öğretmenlerimiz uzmanlık sınavına girsin veya girmesin, 230 binden fazla öğretmenimiz baş öğretmen olacak. Dolayısıyla baş öğretmen olmayla birlikte her bir öğretmenimizin maaşına ilave 10.000 TL civarı bir ödeme olacak. Yani öğretmenlerimizin maaşı 10.000 TL kadar artmış olacak. Elbette ki gönül ister ki tüm memurlarımız, tüm çalışanlarımız için olsun. Biz bu tür müjdeli haberler olduğu zaman Zaten sizleri bilgilendireceğiz. Yine bütün memurlarla ilgili fazla mesai, şimdi diyeceksin ki hocamız niye tebessüm ediyor? Ya fazla mesai derken gerçekten rakam çok komik. İşçilerdeki fazla mesai gibi değil. 2024 yılında her bir saat çalışan memura 10 TL 10 kuruş saat başı fazla mesai ücreti veriliyordu. Bu zamlanacak. Yani 2025 yılı bütçesiyle birlikte 10 TL 10 kuruş olan memurlarımızın fazla mesaisi 12 TL 80 kuruşa yükseltilecek. Dolayısıyla harca harca bitmez. Evet. Peki mecliste hangi kanun teklifleri var? Asgari ücretlerle ilgili bir kanun teklifi var. Verilen kanun teklifi umarım yasalaşır. Keşke yasalaşsın çünkü önemli bir kanun. Eğer bu kanun yasalaşırsa artık her Ocak ayında ya da Temmuz ayında asgari ücret ne kadar olacak diye bir soru olmaz. Yoksulluk sınırının yarısına endekslenmesi öngörülüyor kanun teklifinde. Yani bu ne demek oluyor? Şu andaki yoksulluk sınırını göz önünde bulundurduğumuz zaman asgari ücretin 35.000 TL gibi olması öngörülüyor. Diyelim ki Temmuz ayında yoksulluk sınırı 40.000 olursa 40.000, 50.000 olursa 50.000. Yarısından bahsediyorum. Yani yoksulluk sınırı 100.000 liraysa yarısı 50.000. Şu anda 35.000 lira civarı. Umarım yasalaşır. Ancak muhalefet tarafından verildiği için buna ben pek bir ihtimal vermiyorum. Yine mağdurlara yönelik bakıyorum ne var ne yok diye mecliste itfaiye ve arama kurtarma sınıfına mensup personelin tamamına 3600 ek gösterge verilmesi hem çalışırken hem emekliliklerine yansımasıyla ilgili bir kanun teklifi verilmiş. Bu kanun teklifi de önemli. Bu da muhalefetten olduğu için biraz zor. Yani bakalım buna iktidar evet derse belki yasalaşabilir. Evet. Şimdi Bağkurlu esnafımızdan çok sayıda sualler var. Çünkü 1 milyona yakın esnafa söz verildi, defalarca deklare edildi ve maalesef o olmadığı için emekli olamıyorlar. Bağkur tescil mağdurları, yine ihya bekleyenler. Bu konuyu ben tek bir videoyla paylaşacağım. Önümüzdeki hafta içerisindeki son gelişmeleri tekrar takip edeceğim. Bununla ilgili herhangi bir taslak ya da böyle alttan alttan çalışma varsa, en ufak bir sinyal varsa bundan bahsedeceğim. Ayrı bir video paylaşacağım. Yine emeklerimizle ilgili maaş güncellemesiyle ilgili yeni veriler olduğu zaman diğer tüm mağdurlar, staj çıraklık mağdurları, kademe, 3600 ek gösterge bekleyenler ve elbette ki asker, memur ve kamu görevlilerinin askerlik mağduriyeti, annelerimizin doğum borçlanması, yine ev hanımlarına verilen sözler, ya o kadar çok mağduriyet var ki ve bunların hepsi bekliyor. 2025-2026 yılı programlarını da inceleyip ben son gelişmeleri her zaman Ankara'dan sizlere aktarmaya devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.